Şimdi size topuk dikeninden nasıl kurtulacağınızı göstereceğim. Yani ben kurtuldum ve biliyorsunuz daha öncesinde de o kadar çok uğraştım ki doktora gittim. Yok iğne vurdu, yok topuk dikenini kırdırdım. Kısacası bayağı da mücadele verdim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir yöntem duydum ve denedim ve topuk dikenimdeki ödem iyileşti. Zaten doktor diyor ki oradaki topuk dikeni gibi gördüğünüz şey iyileşmez diyor. İyileşen ve hatta o sizi rahatsız da etmez diyor. Sadece o sivrilik sağa sola dokundukça, kemikteki sivri yer etin içinde sağa sola dokundukça orada ödem oluşur, su birikir, vücut su biriktirir, o da size ağrı yapar. İşte topuk dikeni dediğimizdeki iyileşme o ödemden kurtulmakla oluyor. Vurdukları zaman bana iğne vurduklarında vurdukları iğnenin içerisinde kortizon olduğunu söylediler. Kortizonlu iğne benim ayağımın acısına, ağrısına çok iyi geliyor. Nasıl söyleyeyim size? 3-4 günde iyileşiyor ve 6-7 ay bir daha ayağım rahatsız olmuyor. 2 defa yaptırdım zaten ben bunu. İkisinde de yaz tatiline gitmeden önce orada yürüyebilmek istediğim için doktora gittim ve kortizon iğnesi, aslında ben kortizon iğnesi demiyorum tabii. Ayağım çok acıyor. Doktor hanım ne olursun bir iyilik düşün diyorum. O da iğne yapalım dedi ve ikisinde de çok iyi geldi. 6 ay kadar da iyileşti. Ama çok yürüdüğünüzde, üzerinde çok durduğunuzda yine acıyor. Bir keresinde de yine kortizon yapmayalım demişti 3. gittiğimde. Bu sefer topuk dikenini kırdırma makinesi diye bir şey var. Hatta videolarımın arasında da var. Topuk dikenini kırdıralım dedi. Kırdırma dediği de ses dalgalarıyla kırdırma. Aslında siz böyle bir çekiç vurmuş gibi tık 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 hissediyorsunuz ama asıl yaptığı şey, cihazın yaptığı asıl şey o değilmiş. Ses dalgalarıyla içeride topuk dikeninin etrafında uyarı oluşturup oradaki yine Su toplamasını, iltihap da değil, iltihap olsaydı iltihap derlerdi. Ödemi dağıtma işine yarıyormuş ama bende bir işe yaramadı. Neyse, gelelim size evde kulaktan duyma yöntemle nasıl iyileştiğimi göstereceğim. Bence bunu mutlaka deneyin çünkü benim ayağım iyileştiyse sizin ayağınız da iyileşir. Neden iyileşmesin ki? Şimdi önce ben size anlatacağım. Anlattıktan sonra da göstereceğim. Aslında gösterecek de çok bir şey yok. Anlatsam da yeter ama yine de göstereceğim işiniz kolaylaşsın diye. Ben şöyle yaptım. Yere streç açtım. Hani yemeklerin üzerine korumak için kullandığım streç var ya, o streçten açtım. Onun içerisine kırmızı pul biber koydum. Ne kadarını göstereceğim. Onun üzerine de yarım limon sıktım. Sonra o halının üzerine koyduğum biberli, limonlu streçten de sargı yapacağım şeyin üzerine topuğumu koydum. Ayağımı sardım ve gece onunla birlikte uyudum. Birinci gün hiçbir şey yok. Ne sancı, ne ağrı. Birinci gün hiçbir şey hissetmedim. Ne bir iyileşme. İkinci gün dedim ki bir kere daha deneyeyim. Aynı şekilde pul biberi, ama pul biberini değiştirdim. Pul biberini değiştirdim. Üzerine yine limon sıktım. Ayağımı yine sardım. Ve yine ben uyumak için yattım. Bu arada yatak, yorgan her yer batmasın diye de strecin üzerine çorap giymenizi tavsiye ederim. O zaman çünkü tutuyor. Streci daha güzel tutuyor. İkinci günün sabah namazında ayağım bir acıdı, bir acıdı. Ama nasıl acıyor biliyor musunuz? Ağzınıza biberi alırsınız da diliniz yanar ya. İşte öyle ayağınız yanıyor. Aman dedim, hemen kalktım. Ayağımı yıkadım. Bu arada yıkarken de kıpkırmızı akıyor. Çünkü ayağınızda kırmızı pul biberi sarılı ya. Onun için görüntüsü de bayağı korkunç oluyor. İşte hayal edin. Ayak streçte sarılı, içinde de kırmızı bir şey var. Sanki kan gibi falan görünüyor ama tabii ki kan değil, sorun değil yani. Bunun ferahlığıyla yatıyorsunuz. Netice ikinci günün sabah namazında ayağımın içine o acı biberler girdi. Ben o acıyı hissettim. Yıkadıktan sonra da sadece bir gün, en fazla 2 gün içerisinde Ayağımdaki ağrı tamamen iyileşti. Çok şükür elhamdülillah. Yani gündüz işime gücüme gittim. Geceleyin ayağıma pul biber sardım. Limonlu pul biber. Ertesi gün bir kere daha sardım. Yine geceleyin sadece. Dışına da çorap giydim. Her taraf batmasın diye. Sabah namazı vakti, yani 1,5 günde demek ki iyileşiyor. 1,5 günde ayağımdaki pul biberini yıkadım ve iyileşiş o iyileşiş. Gayet iyiyim. Sizin de ayağınız ağrıyorsa mutlaka bunu yapın. Topuk dikeni nedeniyle ağrıyorsa tabii, diğerlerini bilmiyorum. Bence şöyle yapıyor. Ne yapıyor peki? Topuk dikenine bu pul biber ne yapıyor biliyor musunuz? O dışından içine bence pul biberin acısı deriden giriyor. Sonra dikenin etrafında yakmaya başlıyor. O topuk dikenin etrafındaki hücrelerde yanınca kan dolaşımını artırıyor. Kan dolaşımını artırınca da iyileşiyor. Benim fikrim böyle. Öyle değilse bile neticede iyileşiyor. Yani mutlaka yapın ve siz de iyileşin. Şimdi size anlattığımı, nasıl hazırladığımı da göstereceğim. Sadece ayağa sarma kısmı kalacak. Onu da siz sararsınız. Şimdi gösteriyorum. Şimdi size topuk dikenini iyileştirecek olan malzemeleri gösteriyorum. Pul biber, limon, streç. Streci şu kadar kesiyorsunuz. Hop. İşte en az bu kadar kesin. Tamam mı? Şimdi bu kadar kesin. Pul biberini de iyi kaliteli bir pul biberi olsun. Öyle doğal pul biberleri oluyor ya. Gaziantep'ten, Kahramanmaraş'tan falan alınıyor. Öyle bir pul biberi olsun. Şu kadar pul biberini de koyun. Sonra limonu da alın. İkiye bölün. Sonra bu limonu buna sıkın. Ben sıkmayacağım çünkü benim ayağım iyileşti. Siz sıkın. Sıkınca bu ne olacak? Şu anda dağılıyor ya. Dağılmayacak. Birazcık daha hamur kıvamında olacak. Sonra diyelim ki şu sizin.
Ayağınız. Diyelim ki bu sizin ayağınız. Ayağınızı buraya böyle koyun. Şu şekilde sarın. Üzerine de çorabınızı giyin. Bu arada bu tabii ki bir ayak değil. Benim şeker derneğim. Dediğim gibi 1,5 gün sonra turp gibi olacaksınız Allah'ın izniyle. Benimki öyle oldu. Denedim ve oldu. Siz de deneyin ve iyileşin. Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun. Harika, görüyorsunuz. Sandalyeleri görüyor musunuz? Suyun içerisinde. Yazın ayakları suda insanlar burada yemek yiyorlar. Harika bir yer. Çok güzel, çok beğendim. Daha bakımlı olabilir. Daha bakımlı olduğunda çok daha harika olur. Ama bu haliyle bile çok güzel. O biraz önceki havuzlar harika. Çifteler Belediyesi Sakaryabaşı. Allah Allah. Ne kadar güzelsiniz. Sakaryabaşı. Çok güzel. Buraya yazın da gelelim de bu suya girelim. Çok güzel. Büyükçe bir havuz gibi. Pırıl pırıl. Balıklar mutlu mutlu mutlu, balıkların içinde de mutlu mutlu yüzersiniz işte. Bakın kocaman balık da var orada. Bakın. Gerçekten şaşırtıcı bir güzellik.
Bu tarafta havuz var. Şu da biraz önceki videoyu aldığımız yer. Japon balığı da var. Çok güzel, Allahu Ekber. Suyun kaynağı da karşıdaymış. Havuzlar ücretlidir. Burada bir havuz daha var. Her biri demek ki ücretli. Burası da çocuk havuzuna benziyor. Çocuklar için korkuyorsanız onları da buraya. Şelale. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu şelaleleri karşıdan çekelim. Karşıya geçeyim, karşıdan. Mis gibi de kokuyor. Sizin de var mı bundan? Oh maşallah, çok güzel kokuyor ya. Ben eve çıkıyorum artık, işim var. Balıklar. Gidiyoruz artık. Sizi çok sevmiştim ama yapacak bir şey yok. Bay bay. Şu güzelliğe bakın.
O zaman yemek yok.
Buz gibi akarsu burası. Doğal.
Hayrettin Tokabi Hazretleri'nin etrafını çok beğenmiştim zaten. O beğendiğim yerlere yeniden geldik. Yine hala çok güzel. Hem de sonbaharın başı, yaprak bile yok. Yapraklıyken kim bilir daha ne kadar güzel olacak. Hesap edin işte. Sular akıyor, dereler, tepeler, yollar bakımlı. Yukarıda isterseniz çok reklam yapmayın ama bedava yemek, ağaç var. Gerçi bir şeyler de alırsınız artık siz de, biz aldık. Bağış kutuları var, bağış yaparsınız. Yani rahat rahat yiyin diye söylüyorum. Buradan çıkınca cami, türbe orada. Ben burayı çok sevdim. Siz de gelin. Gezin, duanızı edin, namazınızı kılın. Güzel burası. Gelin. Burasının manzarası çok güzel ya. Göcek manzara. Buralarda denize girmiyorlarmış. Ama şu manzaraya bakın. Güzelliğine. Görüyor musunuz? Denize girmeye 5-6 kilometre mesafedeki plaja gidiyorlarmış. En yakın olanlarmış. Günlük koyu, Katrancı koyu varmış. Hümayun. Allah Allah. Bilmediğini öğretendir. Kalem, kalemle yazmayı öğretendir. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Öyle yazıyor yukarıdaki yazıda. Şimdi Cihan Hüma salonundayım, en alt katta. En gösterişli yer burası. Mutlaka gelin. Burada akşama kadar kitap okuyun. Çok güzel burası. Neler var neler. Yok yok. Bakın. Görüyor musunuz neler var? Harika.
Hayda.
Yine mi kaldılar? Ama jeneratör var herhalde. Yine çalışıyor.
Bu da benim gölgem. Şu anda tepeme sürekli kar düşüyor. Ay düştü.
MTA nasıl oyuncu diyor.
Allah Allah.
<laughs> Değil mi? MTA'nın arabaları Karabük'ten geliyor onlar. Neler ya.
Bunlar nereye gitti?
Buraya geldiler onlar.
Sol tarafta kayakçılar var.
Şu yukarı. Allah Allah. İfşa oldular ya.
Buraya gelmediler herhalde. Buraya gelmediler.
Yer ifşa olacak ha.
Allah.
Hı? Ne kahvesine? Şurada var mı?
Orada da var da şeyde de var aşağıda.
Aşağıda. Böyle bir anlaştık mı acaba?
Nereye? Kabul etmiyor.
Çalıştın mı?
Ne kadar güzel.
Ne dedi?
Geçen hafta. Böyle bir abi yani git git şimdi.
Burada bir
Bizim her şey bana çalışmıyor.
Allah
Diyor burada diyor her şey diyor kasa çıkışı zaten.
Ilgaz Dağları'ndayım.
İş çıkmalar diyor sipariş çıkmalar diyor.
Allah.
Bıktım ya yemin.
Ay Allah. Güzel merdivenler yapmışlar buralara. Ay Allah. Neredeyse en tepesine çıktım. Ankara'nın peri bacaları. Aşağıda misafirlerin yürüyebileceği, balkona çıkabileceği yerler var. Yine merdivenler yapmışlar bakın. Bu merdivenlerden rahat çıkılıyor yukarıya doğru. Olmasa da çıkılır, çok eğri değil. Şunlar Nevşehir'deki peri bacalarına bayağı benziyor. Geldiğim yol. Şuradan çıktım. Babam çiğdem topluyor. Yapısı da bakın. Ufalanabilen kaya olduğu için peri bacaları oluşmuş. Buraya mutlaka gelinip gezmek lazım. Geniş bir doğası var. Çok geniş gerçekten. Yani bu geniş doğada diye nefes almak için bile gelinir. Görüyor musunuz? Bakın çok güzel. Araba orada. Bakın tamamını gösterebilirim buradan size. Orada tabela var. Tabelayı zaten çekmiştim. Arabayı oraya park ettik. Şu yoldan yürüdüm. Balkonlu resimlerde göreceğiniz yer aşağıda. Bacalar burada. Bacalar ufalanabilen. Görüyor musunuz? Ufalanıyor. Taşlardan olduğu için peri bacaları oluşmuş zaten.
Ayaş içmelerindeyim. Aslında aç karnına içiliyormuş. Benim karnım tok ama olsun. Şimdi tokum diye içmeyeyim mi? O kadar geldi. Biraz içeyim.
Tamam bitirelim. Dur o zaman göstereyim bunu bir daha yarın dolduralım.
Tadı çok kötü. Ama şifa niyetine millet neler yiyor neler içiyor, değil mi? Teşekkür ederim güzel kız. Ayaş içmecileri. Etrafı da böyle. Doğal alan. Nefes alan. Burası Marmaris Yalancı Boğaz. Pırıl pırıl, dalgasız, ılık bir denize sahip. Ilık diyorum çünkü bundan önce buz gibi suya girdik Marmaris'te. Gerçi sadece 2 gündür soğuk deniz ama neticede buz gibiydi. Burası ılık. Suyun kenarında keyifli keyifli pikniğimizi yapacağız, evimize gideceğiz. İnşallah.